Erbat Bahar Sınıfı öğrencileri yirmi üç Nisan alkış sunumlarını yapacaklar. Kendilerini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ben yirmi üç Nisan'ın en başındayım. Bugünün anlamını anlayacak yaştayım. Kutlanacağım her yerde bayramı yurdumu kutlayacağım. Ben de bu sevinçli günümü.
Ben olmadan tam olmaz yirmi üç Nisan. Sevinçle son olmaz böyle günler insan. Feda olsun bu Nisan. Gerekirse canım da atalarım destanı dolaşıyor kanımda.
Nisan'ın baş harfi, baş üstünde yerim var. Yurdum için döktüm nice alın terim var. İşte aldım yerimi, karşınıza gelerek, kutlayarım bayramı sevinerek gülerek.
İyi en başı olsaydı insan umutlu insan, Atatürk'tür her zaman tek inandığım insan. Çocukların bayramıdır, odur yapan günümü, odur yıkıp kaldıran, kaygısız öldüren.
Ben Nisan'ın ortası omurgası gibiyim. Şu konuşan tabloda ben de söz sahibiyim. Yerimizse yurdumuz, Türkiye'dir Türkiye. Toplansın çocuklar, başlayalım Türkiye.
A harfini görünce Atatürk'ü özlerim. Dolaştığım her yerde onu arar gözlerim. O kurtardı vatanı düşmanların elinden. Düşürmez bulutu gece gündüz dilinden. Tamamlansın benimle adı güzel günümüz. yirmi üç Nisanlarla artar bizim ünümüz.
Yazdığımız şu yazı alnımızda yazılı. Cumhuriyetin temeli gönlümüzde kazılı. Tamamlandı tablomuz, eksiğimiz kalmadı. Gelmeyen de olup da bizi derde salmadı.
Katılmayan olur mu böyle bir topluluğa, kim istemez ulaşmak böyle bir mutluluğa.
El ele Yerde savaşlarda barışta olmalıyız önünde hayat denen yarışta.
Konuşan bir tabloyuz biz yan yana durunca, yansın ışıklar yüzümüze vurunca.
Tablomuzu görsünler, gelsin arkadaşlar. Geç kalmadan gidelim, gülümseyen tez dostlar.
Sesleri var dışarıda, neredeyse gelirler, şu konuşan tabloya bir aferin derler.
İşte kapı açıldı, bayrağımız göründü. Her çocuk, her yer onun al rengine büründü.